Bugün beş Haziran Dünya Çevre Günü. Bültenlerimizde çevre haberlerine yer ayırıyoruz. Son dönemde Marmara Denizi'nde oluşan müsilajı gözler önüne seren sualtı görüntülerine bir yenisi eklendi. Bir grup dalgıcın İstanbul Adalar açıklarında çektiği görüntülerde müsilajın yüzeyin hemen altından itibaren başladığı ve özellikle de deniz tabanını kapladığı görülüyor.
Taşlar, yosunlar ve suya oksijen sağlayan mercanlar. Hepsi son yıllarda Marmara Denizi'nin kabusu haline gelen müsilajla kaplı. İstanbul'da dalış yapan bir grup dalgıç özellikle adalar açıklarında bulunan ve Marmara Denizi'nin ekosistemi için büyük önem taşıyan mercan kayalıklarının da müsilajla kaplı olduğunu görüntüledi.
Suyun beş metresine girdiğinizde oradaki bitki örtüsünü bir müsilaj kaplamış. Daha sonrasında on metre indiğimizde o müsilaj sarması yukarılara çıkmış vaziyette. on metreden bir metre, iki metre ötesinde böyle müsilaj kalıntılarını görmek mümkün. Daha sonrasında zaten olay on beş metreden sonra başlıyor orada. on beş metrede tamamen kaos etkisi. Hayalet bir şehir gibi. Ağaç sandım ben ilk başta. Hani biz genelde öyle gelince acaba ağaç mı var gibisinden görüyoruz ama müsilaj bildiğiniz tamamen her yeri ağ gibi sarmış durumda.
Uzmanlara göre müsilaj Marmara Denizi çevresindeki yoğun yapılaşma, sanayi ve artan nüfusun bir sonucu. Son yıllarda küresel ısınmayla deniz suyu sıcaklığının da yüksek seyretmesi Marmara'daki müsilajı artıran önemli bir etken. Yoğun müsilaj Marmara Denizi'ndeki canlı varlığını da tehdit ediyor.
Yaklaşık sekiz yıldır zaten Marmara bölgesinde dalışlar yaptığımız için e, suyun zaten öncesi ve sonrasını biliyoruz. Yani üç yıl öncesinde yaptığımız dalışlardaki görüntü artık yok denebilir. Orası da bir canlı ortamı ve dünyanın oksijen kaynağı aslında suların altında. Şimdi müsilaj geldiğinde ve o ortama yapıştığında zaten orada yaşayan canlıların büyük bir tehlikesi var. Tehlikesi olmasıyla birlikte o müsilaj zaten oradaki ışığı kapatmasıyla oradaki canlılar yine tehlikede. Her
Denizler üzerine araştırma yürüten uzmanlar iki bin yirmi birde hazırlanan yirmi iki maddelik Marmara Denizi Eylem Planı'nın acilen uygulanması gerektiğini belirtiyor.